Açacağız. Biliyorsunuz.
Koltasını ben yedim. Özür dilerim, o size kalmadı.
<laughs> Hadi aç.
Bu yumurtayı aç diyenler Abone olsun.
Abone olsun.
Açma diyenler like atsın. Atın. Bakayım. Bu ne lan? Arkadaşlar, ben kömür mü isterim?
Hakikaten kömür çıktı arkadaşlar, bir bakın.
Allah, araştırsana bir.
Dur, hemencik yazıyorum. Hemencik yazıp geliyorum. Arkadaşlar, böyle bir sonuç bulduk o şey deyince. Yani fotoğraflarını biliyorsunuz gönderebiliyoruz şu kısımdan. O kısma bastığımızda bunun fotoğrafını çekip gönderdik. Manyak mısın? Çünkü kendisi orada yazacak. Her neyse, işte böyle garip fotoğraflar çıkarttı önümüzde bayağı. Bu ne ya?
Onun başka bir versiyonu. Dur dur dur.
Ama çok tatlı görünüyorlar. Şu özellikle.
Bu obsidiyen olabilir mi?
Her neyse.
Obsidiyenler de böyle gözüküyor. Dur, ben eskiden babam kuyumcuydu, bir bakıyorum.
Kuyumcu değil bizim babamız Mahmut.
Dur. Şaka yapıyor arkadaşlar ablam. Aslında kuyumcuydu, unutmuş.
Tamam. Şunu ver ya. Abicim ben bunu yiyeceğim.
Gerçekten kuyumcu değil. Durun abla, dur, onu kırma ya.
Ama Dubai çikolatası değil miydi? <laughs>
Ya duvar çıkartı şurada, sıkışını getir zaman. Arkadaşlar, babam kuyumcu değil. Şaka yapıyorum, dövizciydi ama ben bunu ne olduğunu anlıyorum. Abla ya, YouTube videosu çekiyoruz, gelsene.
Yok, sen devam et.
Arkadaşlar, ablam beni bıraktı, bir hediye olarak bana bir hediye olarak abone olup like atsana da. Neyse neyse. Bu şey obsijenmiş. Zengin olduk.